Merhabalar. Karatay Sözü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Diz ağrılarına bu bugün de devam ediyoruz. Diz ağrılarını hakikaten bir kere tekrar söyleyeyim, şok absorban çok güzel bir pabuç giyerek halledebiliriz. Aynı zamanda bu ağrıları gidermek için e, denizde yüzmek çok önemli, kaplıcalara girip çıkmak çok önemli, sıcak su banyosu küvetlerde çok önemli. İkincisi bu dizlerimize biliyorsunuz zeytinyağı sürerekten ağrıyan yerlerimize zeytinyağı, saf sıkım, soğuk sıkım saf zeytinyağı da bu ağrıları alır. Çünkü e, bu yapılan araştırmalar göstermiştir ki Yunanistan Artrit Federasyonu bütün artritlerde e, saf sıkım, soğuk sıkım zeytinyağının çok faydası vardır. Hem içilerek hem cilde sürülerek çok doğaldır çünkü. Zeytinyağı nedir? Zeytinyağı ana sütünün bir parçasıdır. Ağrıları gideren en önemli antioksidandır. İkincisi e, havalara çok dikkat edeceğiz. Havalarda rüzgarlar, rutubet, soğuk bunu da ağrıları artırır. Neden artırır? Çünkü bu ağrıların en önemli sebeplerinden biri kasılmadır. Adalelerin ve e, vücuttaki e, adalelerin kasılmasıdır. Kasılma ağrıyı artırır. Ağrı kasılmayı artırır. Bu bir kısır döngüdür. Onun için e, kronik ağrılarda, e, diz ağrılarında, kalça ağrılarında e, sıcak tutacağız. Özellikle geceleri yatarken, gece e, ne kadar sıcak olursa olsun e, ısı, ısılarda düşüklük meydana gelmektedir. Yani yirmi beş, mesela otuz beş derece bir yaz evinde gece otuza indiği zaman veya yirmi dokuza indiği zaman yaşlı bir vücut için bu son derece soğuktur sayılır ve de vücut reaksiyon göstererek ağrıları başlatır. Bu nedenle e, hanımlar uyandığı zaman ah çok ağrım var, ben ağrıyla uyanıyorum demelerinin sebebi budur. Vücudumuzu sıcak tutacağız. Efendim tiril tiril pijamalar giymeyeceğiz, tiril tiril yatmayacağız. Ben orta yaş ve ileri yaşlar için bunu dile getiriyorum. Ayrıca bu modern yataklar da ağrıları çok artırıyor. Modern yataklarda yatmak için de mutlaka saf yün battaniye ile yatacağız. Çarşafımızın altına onu koyacağız. Üstümüze de yün battaniye, yazın dahi bunu koyacağız. Eğer ağrılarımız çok fazlaysa, kronik ağrılarımız, sıcak su torbasıyla da yatmanın faydası olduğunu burada belirtmek istiyorum.
O halde e, özetleyecek olursak e, yağlarımızı eriteceğiz. Kilo, yani yağlar giderse bu e, ağrı yapan proteinler vücuttan e, azalacak. Efendime söyleyeyim, yürüyüşümüzü düzelteceğiz, yaşam biçimimizi düzelteceğiz. Hareket de çok önemli ama hareket yaparken, yol yürürken de çok güzel bir e, şok absorban dediğimiz pabuç kullanacağız. Bir de hanımların efendim şöyle bu, bu kadar topuklu giymeleri genç yaşlarda, ileri yaşlarda bu ağrılara sebep olmaktadır. Bunu da belirtmek istiyorum. O zaman şu şöyle bir dizeyle, diziyle bitirmek istiyorum. Kayınpeder, kayınpederin bir şiirinden. Hasan'ın böreğine vaktinde yetişmeli. Hiç durmadan gövdeye atıştırıp şişmeli. Yanmadan, kavrulmadan mükemmelen pişmeli. Yoksa seni almazlar hiçbir yere çiğ diye. Geçti borun pazarı, sür eşeği diye. Sakın börek yemeyin efendim, saygılarımla öpüyorum.